Şimdi yaşanan sürece bakıldığında artık buradaki savaş sadece bir Rusya-Ukrayna savaşı olmaktan çıkmış durumda. Dolayısıyla bölgesel ve küresel aktörler bağlamında bu gelişmeler değerlendirildiğinde her ne kadar süreçte müzakereler bağlamında iki taraf söz konusu olsa da sonuçta artık bu olay bir yönüyle daha geniş kapsamda bir değerlendirmeyi ve bu anlamda atılacak adımları kapsıyor. Nitekim Rusya'nın burada yaptığı bir takım çıkışlara baktığımızda da burada Ukrayna heyetiyle birlikte yürütülen müzakereler bağlamında aslında kendisine dönük şu an oluşmaya başlayan bloğu ve içinde bulunduğu yalnızlaşmayı ya da yalnızlığı gidermeye dönük bir takım hamleler içerisinde olduğunu görüyoruz. O yüzden bu müzakerelerde Rus heyetin verdiği mesajlar oldukça önemli. Örneğin burada Ukrayna'nın AB üyeliğine karşı değiliz açıklaması bu açıdan oldukça önemli. Oysa biz biliyoruz ki düne kadar Rusya Ukrayna'nın herhangi bir birliğe üye olmayacağını ve buna müsaade etmeyeceklerini ifade ediyorlardı. Ve bu herhangi bir üyeliği aslında Avrupa Birliği'nin kendisi de dahildi. Nitekim Kasım 2013'te başlayan meydan ya da maydan olaylarına bakıldığında ve Rusya'nın buna Kırım üzerinden verdiği cevabı da göz önünde bulundurduğumuzda ne demek istediğim daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Tabii Rusya bu hamlesiyle ne yapmak istiyor? Biraz daha açtığımızda bakınız şu an bir ayın sonunda Putin ve Rusya bir takım kısmi kazanımlar olsa da diğer taraftan kayıplarının çok daha fazla olduğunu görmeye başlamış vaziyetteler. En temelde Rus dış politikası bugün ciddi bir sorgulama ve başarısızlık durumuyla karşı karşıya ki burada Rus dış politikasının en temel önceliklerinden bir tanesi Amerika karşısında sadece Çin, Hindistan gibi aktörleri yanına almak değil, aynı zamanda Batı içerisindeki ayrışmayı ve bu anlamdaki güç mücadelesini değerlendirmek olarak da karşımıza çıkıyordu. Ama şu an geldiğimiz aşamada Putin ya da Rusya'nın ortaya koyduğu tavır bir yekpare Batı noktasında açıkçası Rusya'nın düne kadar izlediği politikayı bir anlamda alt üst etmiş vaziyette. Onun için bugün tekrardan Avrupa Birliği noktasında buna vurgu yapmasının altında da bu yatıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği noktasında yeni bir ayrım Batı dünyası içerisinde önümüzdeki süreçte tekrar sanki Rusya tarafından gündeme getirilecek gibi. O yüzden de Ukrayna'nın Avrupa Birliği ile üyelik efendime söyleyeyim sürecine itirazını kaldırmış vaziyette.